Evet, merhabalar. Ee, bugün yeni bir kanal açtık. İlk videomuzda Outlast oynayalım dedik, korku oyunu. Ee, böyle eski nostalji oyunları oynuyoruz. Bu da deneme videosu olarak ama böyle izlenme falan olursa eğer e, sizin yorumunuzda hangi oyunu oynamamı istiyorsanız nostalji olsun ama yeni oyunları değil. E, hemen videosunu çeker atarız. Zaten bugünlerde de böyle güzel videolar bekliyor herkes. Bakalım, güzel bir korku oyununa başlayalım dedik. Hep beraber izleyelim. Bunu hiç oynamadım. Ee, çok öven var. Başlıyorum.
Başla.
Abi, kuzenimle beraber çekiyoruz. Hep beraber çekeceğiz. Ben Atakan, Serdar. Evet bakalım. Outlast yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo içerir. Lütfen keyfini çıkarın.
Tam sen.
<laughs> Okuyayım mı bunu?
Gerek yok ya.
Okuyan okur zaten. Ay çok korkunç oyunmuş biliyor musun abi? Şey, kalp krizinden ölenler falan var.
Yok artık.
<laughs> Yemin ediyorum. <laughs> Oynarken ölen var. <laughs> Ha, arabayı ben kullanıyorum sanıyorum ben. <laughs>
Acayip karanlık ama orası harbiden.
Karanlık, biraz parlaklığı açayım mı oyunun? Biraz şuradan. Ha, açılmıyor.
Neyse tamam, yapacak bir şey yok.
Sen görebiliyor musun parlaklık? Hiçbir şey göremiyorum ya ben.
Yok zaten oyunun içindeki ortam karanlık.
Ya ortam mı karanlık acaba? Burası galiba deli hastanesi abi. Fark etmez. Böcekler içinde.
<clears throat> Radyoyu fenomen alsana ya. Şurada radyo var ya.
yüz dört nokta altı mıydı?
Hı.
<laughs> Dokunamıyorum ki hiçbir şeye. Klimayı açacağım yoksa.
Oyun başlayacak herhalde burada.
Bilmem. Bize dikkatliyiz ama beni yalnız bırakma. Rehberin şeyin sesini duydun mu?
Detaylar iyi. He.
Ay bu ne lan? Neyse siktir et bunu. Çok sevmiyorum okumayı. Pil.
Aynen.
Kamera.
Onun filmini alacağım. Şu an sen oynuyor musun bu oyunu?
Şu an oynamıyorum, o hareket ediyor. He, şu an şey.
He, şimdi başladı.
Böyle kameradan mı bakacağız? Abi kamera nedir ya? Kamera olmasın ya. Ben pil bulamam ya.
Ay, kim çekmiş? Yeni görev. Monte Massif Akıl Hastanesi'ni araştır. Şuraya bir gireyim mi? Pil falan buluruz belki.
Anahtar falan vardır.
Eğiliyor böyle.
Biz şu an ilk defa oynuyoruz bu oyunu.
Bu şeyleri açabiliyoruz mu? Yok. Herhalde
<clears throat>
sevmiyorum korku oyunlarını ya. Koşalım bakalım. Şifre koşuyor. Kapıları çalıyor. Kapıları yavaş yavaşça açalım. Artık göremedim onu. Ne yazıyordu?
Sol tuşa bastım.
Kameranı kaldırmak için sağ fare. Ay, o ne lan? Tövbe estağfurullah.
Bu YouTube'da izlediğimiz videolar var ya.
Evet.
Yeraltı falan.
Aha.
Onlar gibi baksana, korkunç yani.
<laughs> Aynen.
Nereden ne çıkacağı belli olmuyor.
<laughs>
Biri çıkıyormuş tam karşıda.
Amacımız korkutmak değil. Şey, Nova Prospekt var ya. Rahatsız etmek değil. Nereden gireceğiz?
Bence yan kapıdan gireceğim. Öbür tarafta da bir kapı vardı.
Açılıyor mu burası?
Yok yok.
Yok, kilitli.
Diğer tarafta da bir kapı vardı.
Zile basılıyor mu? Diğer tarafta nerede? Şuradan mı?
Tam tersi.
Şuradan mı diyorsun?
Aha. Yok mu orada sanki?
Bilmem.
Bir gitsene oraya.
E şurası mı?
Aha. Git bakayım oraya.
Ay şurada da cam açık ha. Ay çok korkarım böyle şeylerden ya.
Aynen baksana. Detaylara bakar mısın?
Tövbe yarabbim ya. Ne işimiz var burada ya? Sikseler beni gelmem, araştırmam şuraya. Böyle açılmıyor galiba. Ay kamerayı başlattım. Yok yok. Ay. Boşuna korkuyorum.
Ne oldu lan? Ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Korktun mu sen?
<laughs> Korktum.
Biri mi var orada? Sola
Ay nerede lan? Ha?
Sola bir gelsene.
Nerede? Fare yukarı kaydırma.
Ha, yapraklar uçuşuyor ya.
Ha. Şuraya çıkacağız abi.
<clears throat> Kapıyı kırmak daha mantıklı değil mi?
Yalnız şu oyunu ilk defa bilgisayar görmüş gibi oynuyorum ha. Kapıyı yok, kapı kırılmadı. Ay dur lan. Dur lan, yukarı çık dur. Abi bu ses nedir ki ya şimdi? Zıpladım. Çıkarım.
E kaldık burada. Ha.
Yok yok buradayız ha. Sesler çok korkutucu ya.
Biri kap Biri kapıyı açtı sanki. Ay. Of.
Ya Allah aşkına ya.
Dur dur dur.
Allah aşkına ya.
Görüş modu açmak için.
Tövbe yarabbim ya. Bismillah.
<clears throat>
O ne?
Tablo.
Ha.
Filmini bulabilir miyiz burada?
Zaten yanında yedek piller var ya, aldın ya. Onu kameraya mı taktın?
Aldım da onlar bitiyor. Burada ne var? Filmi bir şey bul-, buluruz diye şey yaptım da. Şöyle bir hemen göz gezdireyim. Yok galiba abi, gidiyorum.
Tamam. Açtım.
<laughs> Çok kötü oldum ya. Ananı sikerim ha. <laughs> Nasıl etmeyeyim lan? Sen duymadın mı sesi?
Duydum. Ama orada biri var. Orada biri vardı.
Dur bir dakika, kameradan çıkıyorum.
Anahtar geldi. Bak yemin ediyorum orada biri vardı.
Gireyim şuraya. Nereden gördün abi, uyduruyorsun he.
Bak gerçekten biri vardı.
Ah bak pil.
Sen bu oyunu daha önce oynadın mı? Pil lazım olduğunu nereden biliyorsun?
Hayır, sadece izledim. İzledim çünkü.
Mantık mı yürütüyorsun? Ha, izledin.
Mantıklı yürütüyorum canım. Ay.
Orada bir şey onu al diyor. Ne o?
Bilmem.
Top secret. Gizli bir şey herhalde.
Ha, okumayacağım ya böyle şeyleri. Dur, izleyenler okusun ama şöyle şey yapayım. Dur dur la. Tamam. Deliler var işte, ne olacak?
<clears throat>
Ananı sikerim ha. Abi giremiyorum. <laughs> Şuraya gireyim ya.
Bir kola aç be.
Kardeşim ya.
Oo dur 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 dur. Oraya çıkman gerekiyor.
Hocam sen şunu bir kapa ya.
Buraya çıkman gerekiyor. Çık oraya.
Şey ya.
Kan damlıyor. Bir şey var orada.
Regl olmuş olabilir biri. İyi niyetli, iyi niyetle bakmak lazım. Bu ne ya? Hah, pil. Şuraya mı çıkayım? Tuvalete gitmeyeyim mi orada?
Çık, çık bakayım. Merak ettim orada ne var ya. Bir şey var orada ya.
Çıkıyorum.
Baksana bir.
Ananı sik. Ne oluyor ya? <laughs> Sen korkmuyor musun oğlum? Ben çok korkuyorum. Niye bana oynatıyorsun lan bunu? Tövbe yarabbim. Amına kodum delisi ya. Ay.
E her biri çıktığında karşına böyle şey mi yapacaksın?
<laughs> Yapacağım tabii, tırsıyorum. Bu korkunç bir oyun.
Eyvah. <laughs> Burada ben de korktum ya. Burada ben de korktum. Burada ben de korktum.
<laughs>
O ölü mü? Yoksa?
Ö- ölmüş galiba.
Ölmüş.
Oğlum o nasıl bir şeydir ya? Hümanist olun biraz, hümanist.
Ne, o ne demek?
Yani savaşa karşı olanlar.
Tövbe yarabbim ya, kafasını kesmişler ya. Ya yürü git.
Biri çıkacak burada.
Abi ya. Oynamam vallahi kaparım ha.
Biri çıkacak burada.
Tövbe ya kardeşim ya.
Dikkat.
Oo!
Kurtar onu, kurtar.
Yok lan, bizi öldürdüler, serbest kaldılar.
Bizi öldür.
Manyanlar, siktir git. Öldürse lan. Bana bir şey olmasın.
Madem öldürdüler sen ne arıyorsun orada?
Aynen.
Orada, orada, orada.
Ay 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 ay, orada biri var.
Peki sen onu vurabiliyor musun?
Ee, yok vuramıyoruz.
Ha? E, niye geldik biz oraya?
Abi. Vallahi bilmiyorum, araştırmaya geldik işte.
Ha, onun defteri not mu alacağız acaba?
Nereye gideceğiz? Şimdi burada biri vardı lan.
Aç kamerayı. Yalnız oyundaki de çok korkuyor ya.
Tuvalet. Oyundaki ananı sikeyim bunu. Niye insan klozete sokar ya?
Ne ki o?
El. Ne yapacağız?
Şu kapıya gitsene.
Buraya mı?
Mecbur oraya gideceğim.
Adam girmedi mi lan?
E, ne yapacağız?
Yok gitti.
Şu aradan gir.
Şuradan mı gireyim?
Evet.
Pis domuzcuk. Oh! Oh! Oh!
E ne olacak şimdi?
Piç. Bilmiyorum.
Oo, öldüm.
Nasıl öldüm lan? Daha yeni başladık ya. Ha yok lan, oyunun şeyi böyle galiba.
Of of of, şuna bak şuna.
Peki sen kimsin?
I, I see.
Ben görüyorum, merhametli Tanrım bana bir havari göndersin.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Canını kurtar oğlum, sana çağrı var.
Guard your life, son. You have a calling.
Niye ben?
Seni niye serbest bıraktı şimdi?
Bilmem. Uğraşacak benimle işte.
Akıl hastanesinden kaç, ana kapıları açmak için
Kaç ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne nedir? Kaç buradan işte ya. İşte Allah'ım neler yapmışlar bu adamlara ya. Şuna ya. Şuraya gireyim de. Ha?
Bence gir.
Pil bulabiliriz belki.
Şu an kaçamayacağım. Herkesi öldürmüşler ya.
Orada bak biri var ha, dikkat et.
Nerede?
Şu camdan içeri baksana bir.
Yok ölmüş o ya.
Hayır hayır. Sanki sol tarafına biraz var.
Yok ya. Ondan kurtulduk galiba. Niye biz böyle pil araştırmasına girelim de.
Orada bir şey var.
Al bunu. Al bunu. Pil nereden değişiyor?
<clears throat> Ne bileyim.
Ha? Dur, pilin nereden değişti? Şuradan şey ayarlardan bir bakalım kontrollere. Pil değiştirme. R'ymiş. Pil bitiyor çünkü. Tamam. Ha böyle bakabiliyoruz ha. Bak Q'dan şöyle yapıyorum, anladın mı?
Hmm.
Ay. Bir var sanki.
Koronalı herhalde bunlar.
Mal deli galiba ya bu. Şş, alo. Anlat bize ne oldu? Dur bakayım. Korona da bu başka bir şey ya. Sikik bir şey yapmıyor galiba. Allah'ım. Gireyim mi abi?
E, girip ne yapacaksın? Hal hatır mı soracaksın? Ne diyeceksin?
<laughs> İyi, iyiler mi acaba bunlar? Girsem mi ne yapsam?
Ya girip mi ne yapacaksın? Ama adam sana kaç dedi.
Aa. Girilmez değil mi?
Simsiyah şeye bakıyorlar salak. Sanki film izliyorlar.
Siktir et, onlar dursun onlar. Dursun onlar.
Bir de görmediler seni.
Onlar.
Yarısına kadar girdin bir de.
Aynen. Tövbe ya. Fotoğraftan korktum ha. Boş ver, oraya hiç gitmeyelim biz. Devam et. Bu ne? Ay. Telefonda bakamamış. Garibim ya. Öldürmüşler bunu. Nereye gideceğiz oğlum ya? Nereden devam edeyim?
Aşağı doğru insene.
Şuradan mı? Aşağı mı? Ha?
İn aşağıya, merak ettim. Her yer kilitli ya, kaldık burada.
Kilitli abi. Ay. Sinirim bozuldu ya. Ay, ay geri zekalı.
O öldürüyor, öldürüyor. Onu öldü, birini öldürüyor.
Öldürüyor mu? Oğlum silah milah yok mu lan oyunda? Uf, çok kötü oldum ya. Ay. Kardeşim sıçacak yer bırakmamışsınız. Birinde kol var, birinde vücut. Yok. Pislikleri. Üf. Püf.
Sinekleri duyuyor musun?
Hmm.
Ay! Oh!
Bir şey mi titriyor?
Ben titriyorum galiba. Kapıyı kapadı lan. Gördün mü?
Yo. Kapıyı mı kilitledi mi üstüne kilitledi?
Bilmem.
Gizleyeceğim bak.
Bu kapı için anakart, anahtar kart gerekli. Bir şeye vuruyor ya. Buraya girdi değil mi? Girmeyeyim değil mi abi hiç oraya?
Hmm. Orada işte sen değil mi?
Tamam, çık. Yürü git kardeşim. Tövbe yarabbim pis. Oğlum bunlar hepsi birbirini mi öldürmüş? Ne olmuş ya? Şuraya mı gireyim abi?
Bak bakayım.
Karanlık olmasa ne güzel olacak ya.
Çıkış diyor, çıkış diyor.
Kitle. Şuraya mı gireyim abi? Ha?
Gir yani, yapacak bir şey yok.
Kitle.
Biri geliyor mesela.
Nereye gireyim?
Gir içine, gir içine.
Yok biri gelmiyor ya. Konuşuyor manyak. Nereden bulacağız onu ya? Allah Allah. Burada bir yer mi?
Buraya girmişsin sanki.
Aynen buraya girdim. E nereye gideceğiz? Nereden bulacağız bunu? Şu ne? Hiç ver. Allah Allah. Deli dana gibi koşturuyorum. Burada bir şey yoktu. Bu ne? Burada bir şey var mı?
Yok. O çekmeceleri açabilir misin?
Yok, çekmece açılmıyor abi. Allah Allah.
Burada biri var.
Nerede?
Sallanan biri mi? Sağ tarafı, sağ tarafı, sağ tarafı. Biraz daha sağ.
Nerede oğlum ya? Yok, kimse yok. Ulan abi.
Oğlum halüsinasyon mu görüyorum ben ya?
Kart kimde acaba ya? Şu yere gideceğim bakayım. Saldıracaklar mı bana? Salağın oraya. Ha. Gireyim buraya. Bir gizli gizli gireyim.
Ya bunlar mal galiba ya. Ya yok, şey yapmıyor bunlar. Hangi film?
Atın intikamı.
<laughs> Size iyi izlemeler kardeşim. Ben şuradan bir kaçayım. Heh.
Karşı kapıyı girmişsin.
Heh. Heh, şuraya bir gireyim. Heh.
Hiçbir şey.
Kolay gelsin. Burada toplantı yapıyorlar galiba. Hocam.
Ama orada bir şey var.
Şunu ben bir alayım. Heh. İyi, yaşamıyorsun, ölmüş. Heh. Tamam. Tamam. Sakin. Ya ben şuradan bir atlayayım. Yok, atlayamıyorum. İyi izlemeler. Abicim önden geçmeyin, rahatsız olma. Heh. Heh. Hadi kolay gelsin. Dur şöyle. Heh. Heh. Hadi bakalım. <laughs>
Bir şey yapıyor.
Aa dur dur, fareyle şey yapacakmışız.
Öldü. Bana bakarken öldün.
Oğlum hiç öyle bir şey beklemiyordum ya.
Anahtarı aldın normal.
Bok kafalı ya. Allah Allah. Tövbe yarabbim yarabbim ya.
Tamam çık çık şimdi öyle.
Dur.
Ne kadar oldu?
Oğlum niye çıkayım lan? Manyak. Daha dur.
Anahtarı aldın mı?
Dur onu öldüreceğim ben. Uyuz oldum.
Nasıl öldüreceğim?
Ben bulacağım ya onu. Öyle mal gibi bakın. Bak. Bak. Amına kodumun.
Şimdi bırak bir de bunlar saldıracak şimdi.
Gel. Gel. Gel lan, korkmuyorum çünkü. Ha. Ha. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Böyle mi? Ha. Ha. Orospu çocuğu. Ben kaçıyorum dur. Piç kurusu seni.
Arkandan koşturuyor mu şu an?
Bilmiyorum. Ben kaçayım da.
Gelmiyor gelmiyor.
Bilir nedir? Yavşağa bak ya. Yıllardır orada oturuyor. Beni görünce kalktı ya. <laughs> Beni görünce bacakları çözüldü. Ananın ama. E sen yine aynı gelmişsin lan.
O kapıyı kırıyor.
Ben şuradan bir ben şuradan bir gireyim abi. Sonra ne bakıyorsunuz diye. Ha şu kapıyı da kapayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa buralara saklanıyoruz abi. Gördün mü?
Hı hı. Bir kameralara bak bakayım insanlar neredeymiş.
Değerli.
Kontrol edebilirsin belki.
Bakayım.
Adama bak ya. Oğlum şimdi arkamdan biri gelecek. Ne oluyor lan?
Seni bak şey yapan baba. Al işte. Hadi bakalım.
Neden ya? Neden? Jeneratörü yeniden çalıştır. Beni var ya şuradan çıkaramazlar abi. Çıkaramazlar ya. Aa, aa, aa. Son anda gel. <laughs> Aa, piçe bak, nereden gördün? Nasıl gördün oğlum sen beni? Kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum nasıl gördü o beni?
Bilmiyorum.
Tövbe yarabbim ya. Nereye kaçacağım oğlum ben?
Arkanda mı şu an senin?
Arkamda galiba. E ben nereye kaçacağım? Öldürme lan. <laughs> Jeneratör nerede acaba?
Bence şu gerilim müziği varken hiç girme bile oraya.
Gerilim müziği gider mi ki? Şöyle tıpış tıpış şuradan. Nereden gideceğim acaba? Jeneratör nerede acaba? Sıkıntı o. Ha?
Bilmiyorum.